Teknolojinin yıkıcı etkisi ve pandemi dönemi sonrasında iş ve sosyal hayatımızda keskin değişimler yaşıyoruz. Kimi beyaz yaka çalışan, girişimci olup olmamak arasında gidip giderken eskiden iki üç senede bir yapılan kariyer planları artık neredeyse aylık bazda yapılmaya başlanıyor. Kişisel gelişimle alakalı her gün onlarca video, yüzlerce yazı okunmaya çalışılıyor ama zaman yetmiyor. Amerika'da başlayan ve bütün dünyaya yayılan büyük istifa hareketi sonrasında insanların daha dengeli bir yaşam arayışına girdiklerini gözlemliyoruz. Sağlıklı beslenme, yeni hobiler edinmek ve düzenli spor yapmak bunların arasında. Bir yandan da teknolojinin gelişmesiyle yeni konular önümüze geliyor. Mesela online eğitim sonrası üniversitelerdeki dört senelik eğitim tartışılıyor. Kripto paranın yaygınlaşması sonrasında günlük hayatta kullandığımız paraların geleceği soru işareti. Bunun dışında büyük verinin kullanımı arttıkça markalar insanlara daha fazla ulaşmaya çalışıyor ama tüketiciler bundan rahatsız oluyor. Elektrikli araçlar petrol piyasasını tam tersi bir yola itiyor. Eskiden petrol çok önemliyken artık petrol üreten ülkelerin geleceği tartışma haline geliyor. N F T piyasası, Metaverse platformu, artırılmış gerçeklik, üç boyutlu yazıcılar ve daha onlarca konu. Peki bu değişim içerisinde markalar bunlardan ne kadar haberdar? Bazı markalar bunları biliyor ama konfor alanından uzaklaşmamak için çok değişime ayak uydurmuyor. Kimi markalar ise bu değişimlerden haberdar bile değil. İçinde bulunduğunuz sektörde beş sene sonra, on sene sonra neler olacak biliyor musunuz? Markanızı sürdürülebilir kılmak için neler yapmanız gerektiği hakkında bilgi sahibi misiniz? Hala para kazanmaya devam edebilecek misiniz? Değişen dünya düzeninde değişime hazırsanız hadi gelin konuşalım.